Evet. DUPNİSA Mağarası'nın içindeyiz arkadaşlar. DUPNİSA Mağarası astıma ve kronik hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. Kırklareli Demirköy ilçesine bağlı. Yani buraya Trakya demek imkansız. Burayı bildiğin ya farklı bir dünya. Mağaranın içerisi arkadaşlar. Evet, içinden bir su kaynağı akıyor. Şu anda hava sıcaklığı 3 dereceye falan düştü mağaranın içinde. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Mağara. Evet. Abi ben üşüdüm ya. Evet. Su akıyor yine arkadaşlar. Mağara böyle. Ama gerçekten soğuk. Bak su bu şekilde mağaranın içinden geliyor. Biz gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. İzin verilen yere kadar, sonuna kadar gideceğiz. Böyle karstik oluşumlar var arkadaşlar. Bunlara coğrafya teriminde coğrafi olarak sarkıt deniyor. Şöyle arkadaşlar ilginç kareler. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Yani böyle bir başka bir aleme kapı açılır gibi bir hava var içeride. Yani nefes alışın değişiyor böyle. Burun yolların, burun kanalların açılıyor. Nefes yolların açılıyor resmen. Ve buraya geliyorsanız kesinlikle yanınıza bir kazak veya hırka alın arkadaşlar. Soğuk, şu anda üşüyoruz. Bakın arkadaşlar sarkıtlar. Bunlara jeomorfolojide ve coğrafyada salkıt deniyor. Ben de bir coğrafya mezun olarak. Evet. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle.
Pardon. Evet. Yine sarkıtlar arkadaşlar. Alttan yukarı çıkıyorsa dikit, yukarıdan aşağı sarkıyorsa sarkıt. İkisi yukarıdan aşağı ortada birleşiyorsa ucu ucuna kaynak gibi. Buna da sütun deniyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar mağaranın içi. Şu anda yukarıya doğru merdivenlerle tırmanıyoruz. Nereye çıkıyoruz bilmiyorum. Ama gerçekten bambaşka bir aleme açılıyor desem yeridir yani. Bakın. Mağaranın içi. İlerliyoruz. DUPNİSA mağarası burası arkadaşlar. Kırklareli. Evet. Tırmanmaya devam ediyoruz. Aşağı vadinin içinden girdik. Şu anda düz ilerledik. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Merdivenlerden mağaranın aşağıya kuş bakışı. Bu şekilde. Evet, ilerliyoruz. Bir de buradan kuş bakışı bakabiliriz.
O değil mesele. Nereye gitti benim telefon bir saniyede? Koşma öyle. Hayır.
Evet. Yaklaşık 5 katlı bir apartman çıktık merdivenlerle. Şu anda mağara bir kapıyı daha açılıyor arkadaşlar. Bu ikinci kapı, ikinci geçit. Evet. Eğilerek ilerliyoruz. Evet.
Evet.
Tamam. Oradan çıkış var mı?
Bekleyin.